Ay, günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne başladık. Yüz göz şişmiş. Aman Allah'ım. Birazdan kendine döner. Aa, yüzümü yıkadım geldim. Önce suyumu içiyorum. Yine su içerek başlamak lazım. Ay. Ay. En az iki bardak içerek başlamak lazım ama şimdilik böyle başladım. Yüzümü yıkadıktan sonra tonikle cildimi temizliyorum. Öncelikle kalkar kalkmaz bakımlarımı yaparım. Öyle yani. <laughs> Dikkat ediyorum. Tonik yapmamız lazım. Hem cildi sıkılaştırıyor hem de gözenekleri temizliyor. Sivilce oluşumunu engelliyor. Ay. Kaç gündür geç kalkıyorum. Bu eve taşınalı, yeni taşındık biz buraya. <laughs> Bu eve taşınalı geç kalkıyorum. Öbür evde daha erken kalkıyordum. Rahattan mıdır nedir? Güzel uyuyorum yani, kahvaltı da geçe kalıyor. Ay şimdi hemen gideceğim. Yatakları toplayacağım. Kendi yatağımı topladım. Gideceğim çocukların yataklarını toplayacağım. Bu arada ürünlerim Home bitkisel. Bitkisel ürünler. Hepsi de harika. Çok memnunum. Reklam değil, tavsiye. Bu arada ben network marketing yapıyorum. Çok güzel bir ekibim var. Kocaman bir ekibim var. Lider yetiştiriyorum. Eğer siz de evinizden ek gelir elde etmek istiyorsanız size yardımcı olabilirim. Destek olabilirim. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten ekibimdeki herkes de çok memnun. İşinden güzel kazançlar elde ediyorlar. Satış yapma zorunluluğu yok. Ekip kurup ekiple birlikte ilerliyoruz. Detaylı bilgi için yardımcı olacağım sizlere. Şimdi gözaltı serumumu sürdüm. Önce tonikle cildimi temizledim. Gözaltı serumumu sürdüm. Ee, yüz aydınlatıcı serumumu sürdüm. C vitamini serumumu sürüyorum. Bu şekilde. Ay. Bugün de kirpikçim gelecek. Kirpikleri yenileyeceğiz. İpek kirpik yaptırıyorum ayda bir defa. Makyaj yapmaya gerek yok. Bu da kolajen kremi. Bolca sürüyorum valla. Malzemeden kaçmıyorum. Bol bol. Oh. Dört çocuk var. Yıpratıyorlar. Stres, gerginlik. Stres babacığım, stres.
Ay, güneş kremimi de süreyim. Ay fışkırdı. Bu da home bitkisel. Reklam değil, tavsiye. Ürünleri mükemmel. Kötü olsa kullanır mıyım? Asla kullanmıyorum. Bakar mısınız cildime? Yani bir serum, bir krem parlattı resmen. Ay, tripod olsaydı da siz bir de öyle görseydiniz. Sabah sabah kurmaya üşendim. Şimdi güzelce rujumu da sürüyorum. Karamel. Çok severiz. Ruju da sürdük. Bu şekilde ben gideyim yatak yorgan toplamaya. Ayna da yamulmuş.
Ayak Eğer senin kaldığı yerden devam eder.
Geldim odayı toplamaya çocukların. Yine burası gördüğünüz gibi dağılmış. Alt alta üst üste karmaşık savaşmışlar gece herhalde. Önce burayı toplayacağım.
Anne, ilk önce çoraplarımı giyeyim. Daha yatağımızı toplayacağız.
Tamam.
İlk önce bir çorabımızı giyelim.
Toplayacağız. Evet aşkım. Bu kutu ne kutusu burada böyle?
Anne bilmiyorum, artık gitsin ya.
Bence de yani kalabalık. Bu da ne yapıyor burada bu?
Evimiz, evimizde gereksiz gereksiz şeyler var.
Sana katılıyorum.
Anne, bir dahakine harika benim yatağımda yatsın.
Hı.
Yatağı kurmaya hiç gerek olmasın.
Harika, senle yatarsa olur.
Uyanırsa diyoruz. Çok uğraşıyoruz ama hata etmekten. Yastıklarımı dizeceğim. Burada minik yastığım var.
Hadi görüşürüz hayatım.
Burada bir tane şöyle yastığım var.
Hadi anneciğim gel. Ay o kadar güzel kar yağıyor ki İstanbul'da. Biz Anadolu yakasındayız, Ümraniye'deyiz. Çok güzel yağıyor. Yani kameradan o kadar güzel gözükmüyor ama canlı bakıldığında lapa lapa gerçekten çok güzel yağıyor. Çocukların odasını topladım. Topladım, fındık yemişler. Akşam her yere dökmüşler. Her yer fındıktı. Fındık kabuklarıydı. Yataklarına bile dökmüşler. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Ben bir tur evi de süpürdüm. Sabah kalkınca her zaman süpürürüm. Benim küçük kızım da benden göre göre böyle süpürüyor. Süpür bakayım nasıl süpürüyorsun? Utandı. Evet, kahvaltı saati. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım çocuklar için. Bugün bir de e, çocuklu arkadaşım gelecek. İki tane çocuğu var. Yakın arkadaşım. <laughs> Okullarda tatil, kar nedeniyle okulları da tatil ettiler. Öyle bir fazla kar da yağmıyor ama ettiler hava koşullarından dolayı.
Aferin, üçüncü seviyede tasarlıyor.
Bulaşık makinesini de boşaltmamıştım akşamdan. Daha orayı da boşaltacağım. Şimdi benim kız gelir hemen boşaltırken.
İşler hiç bitmiyor.
Anne bunu yaptım. Tam koltuğun yerine ben
Biz kadınların işi çok zor. Çok zor.
karıştırdı. Aa, ne vereyim ben? İnşallah bu çocuklarına bağlanmış.
Tamam.
Bakayım hey bakayım.
Zeytinyağı dökelim.
Ana.
Yapma öyle aşkım.
Anne çekme videoyu.
Çok güzel yağıyor. Baksana Barlas.
Evet. Evin üstü de tayanmış.
Her yer kar alıyor. Kartopu oynayalım mı?
Ayna yaz. Yası. Anne bak sen annem hep bütün video çekiyor. Yok ya ben çıkış yapıyorum. Yapacağım.
Anladın mı?
Ay ay kim gelmiş? Misafirim gelmiş. Benim güzel kirpikçim. Kahvesini de vereyim.
Bakar mısın? Bundan güzeli var mı? Bakar mısın?
Kızlar var ya, harika kirpikler yapıyor. Size söyleyeyim. Şimdi benim artık uzamıştı kirpiklerim.
Sen de, sen de iyi ki bunu doğurmuşsun. Ne kadar
<laughs> Şimdi kirpiklerimi yenileyecek. Dökülenler gidecek. Yenisi yapılacak. Video paylaşacağız birazdan yine.
Sökme işlemi için ilacımızı kullanıyoruz öncelikle. İyicene yayıyoruz.
Evet, Pınar Hanım kendisi. Ailemizin kirpikçisi kendisi.
<laughs>
Ay. E, bakımlı olmak için ne yapalım yani? Yaptırıyoruz.
Normalde bunu mikrobrush'la sürüyorum da şu an yanıma almamışım.
O kirpiklerim çıkarıldı. Ben seçtim. Kaç numaraydı?
on bir ile başlayacağız.
on bir ile başlıyoruz. on iki ile devam ediyor.
on iki. on üç, onları, onları, onları sırları vermiyoruz. <laughs>
<laughs> Devlet sırrı veremeyiz.
Evet, ondan sonra da
Ama isterseniz yardımcı olur.
sonuca bakacağız.
Evet. İşlem bitti. Çok merak ediyorum nasıl oldu acaba?
Elso.
Şöyle de kurutalım.
Bak, telefonuna bak, hemen kapat onu. Sonra telefonuna bak, hemen kapat.
Evet, bitti kirpiklerim.
Harika oldu.
Vallahi çok güzel oldu.
İyi günlerde kullan canım.
Teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık.
E, kirpik takmaya mı geldim, bulaşığa mı geldim, kahve içmeye mi geldim? Bu ne ya?
<laughs> Ay, bizim eve gelen çalışıyor bilmiyorsun. <laughs>
Bulaşık.
Ben seni isteyeceğim.
Ya ne oluyoruz?
Anne.
Şu anda evde altı tane çocuk var. Yapma. Şu anda evde altı çocuk var. Allah'ım Allah'ım. Dün saçları boyadık. Bugün de kirpikleri yaptık. Evet, günü kapatıyorum artık. Çocuklar da beynimizi yedi. Ay bir kudurdular, bir kudurdular. Böyle bir kudurma şekli yok yani. Sehpa üstündeler, masa üstündeler. Atlıyorlar, deviriyorlar. Dur sus yapma derken kirpikçi ablamız kaçtı. Kadın kaçtı. Bitki çayı içecekti son dakika. Dedi ki ben dedi gidiyorum. Çayınız da dedi sizin olsun. <laughs> Çocuk isteyenlere dedi bu evin adresini vereceğim dedi. Gelip görsünler dedi. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Öpüyorum hepinizi. Burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.